Harry Potter'ı bu arada yine devam ediyorum. Son filme geldim Harry Potter'da. Son filme mi geldim? Evet, son filme geldim. Ulan bu arada harbiden ciğer bırakmıyor ya Harry Potter. Ya onu fark ettim abi. Harry Potter'da yani yemin ediyorum sinek gibi herkes ölüyor be. Yani lap lup gidiyor herkes. Daha düştüm. Ne üç oğlum, her gün bir tane izliyorum işte. Dün iki tane izledim galiba. Ay cidden lapa lupa herkes gidiyor. Çok böyle <laughs> no. Ya dur şey, Harry Potter'ın sekiz filmi var. Son. Ya bu arada aklıma şey geldi. İlk defa part bir part iki olayını yapan Harry Potter mı? Ciddi ciddi böyle büyük medyalardan. Sanki Harry Potter değil mi? İlk böyle ikiye ayıran. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. İlk Harry Potter yaptığını hatırlıyorum. Kill Bill. Aa, Kill Bill de olabilir. Doğru diyorsun. Kill Bill de olabilir. Ama Kill Bill Kill Bill olamaz. Kill Bill bir hikayeyi ikiye bölmedi. Kill Bill sayılmaz. Kill Bill o hani şey gibi düşün. Bir hikaye değil de iki film. Yani o Vol bir Vol iki yani Kill Bill bir Kill Bill iki gibi. Hani iki film o zaten. Şeydeki hani kitabı veya bir hikayeyi bölmek gibi. Star Wars olmaz mı? Hayır, o film oğlum. Onlar dediğiniz, onu dedikleriniz film sizin. Filmi ikiye ayıran. Lotter, Lotter ilk yapan değil. Oğlum her biri bir kitap lan, nasıl Lotter? Hobbit çok oğlum. Hobbit Harry Potter'dan yıllar sonra çıktı. Ne Hobbit'i? Tek filmi ikiye bölmekten bahsediyorum. İlk Harry Potter değil mi? Galiba ben de öyle hatırlıyorum ya. Yüzüklerin Efendisi arkadaşlar ya, siz götünüzle izlemişsiniz Yüzükler Efendisi'ni. Twilight yaptı ilk. Twilight Harry Potter'dan sonra çıkmadı mı? Chat anlamadı kesinlikle. Üç farklı kitabı yani bölmek, yani chat tamamen koptu yani, gitti, yetmedi beyin. Twilight olabilir bu arada, bir saniye. Twilight Twilight'ın son filmi olabilir. Yok, Twilight değil. Harry Potter Twilight'tan önce çıkmış çünkü. İlk bu arada Kill Bill diyebiliriz. Chat'ten birisi güzel bir şey attı. Ya şu bu filmler vardı ya, yani büyük box office filmi olarak konuşursak elinde sonunda Kill Bill ilk yapanmış aslında. Çünkü bir film olarak planlanmış, sonra ikiye bölünmüş. Yani Kill Bill'i sayarsak Kill Bill'i sayabiliriz bunun için. Ama hani kitabı bölmek olarak konuşursak ilk Harry Potter yapmış, evet. Ya ben de Kill Bill'i çok saymam açıkçası. Harry Potter'ı sayarım. Sonra şey yapmış, Twilight yapmış ondan sonra dediğiniz gibi. Nymphomaniac yapmış sonra. Hobbit yapıldı. Hobbit buradaki en kötü yapılan şey bu arada. Bu tam bir vahşetti abi. Yani bu cidden yapılan en büyük hakaretti bu seriye. Bu iki kitap bile, iki film bile olamayacak bir kitaptı. İçine sıçtılar. Abi bak, bir kitap üç film de değil. İncecik kitap ya. İncecik oğlum.
Yani kitabı cidden böyle fan olarak kullansan sıcak bir havada soğutamaz seni. O kadar kısa bir kitap bu. Yani tam bir vahşetti Hobbit. Zaten aklıma hala şey kısmı geliyor Hobbit'te. O GoPro ile çekilen kısım geliyor. Bu arada bu Peter Jackson'a da yazmaz. Ona da yazar. O ayrı da o şeye yazıyor. Ee, producer'lara yazıyor. Varil olayı, o varil olayı zaten. İyi sahneydi varil sahne. Değil de abi Allah aşkına çekim kalitesizdi ya. Çekim inanılmaz kalitesizdi oğlum. Ya şöyle söyleyeyim, ben telefonla o görüntüyü çeksem daha iyi çekerim. Yapma. Çok kötü bir sahneydi o. Peter Jackson aynı prodüksiyondu. Evet evet aynı zamanda prodüksiyon da hani asıl bastıran ben Warner Bros diye hatırlıyorum. Ama yüzde yüz emin değilim. Hani Hobbit'in üç film ol... Peter Jackson iki tane yapalım diye ittirdiğini, iki tane yapalım diye geldiğini, Warner Bros'un da üç yapalım abi hep üçleme yapıyoruz. Patlatmadık mı üçleme deyip öyle siktiğini biliyorum. Ama yani emin de değilim. E çünkü iki tane yer. Yani iki tane zorlar ama yer yani açıkçası. Ama üç üç yemiyordu, yemedi de yani. Bok gibi filmlerde. Çok kötüydü abi. Çok wow yani. Ya üç yüz sayfa kitaptan yani üç yüz sayfa kitaptan üç film çıkaramazsın abi, imkanı yok yani. Mümkünat yok. üç yüz sayfa ya, incecik oğlum üç yüz sayfa kitap. O yüzden götlerini ata ata ilerlediler böyle. Harry Potter'ın yeni film. Ya Harry Potter'ın yeni filmi çok uzun zamandır konuşuluyor da o olup olmayacağı belli değil ya. Ki ben açıkçası Harry Potter'a devam etmelerini istemiyorum. Şeyi isterim. Yani yine Hogwarts'ta geçen bir hikaye isterim. Harry Potter istiyor muyum ondan emin değilim. Yani o evrende olsun. Çünkü evren güzel bence. Ben hala evreni olduğunu, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yo bok ederler diye değil. Harry Potter'ın hikayesini merak etmiyorum. Harry Potter'ın büyüyünce ne bok olacağı sikimde değil açıkçası. Ha çünkü onun hikayesi Voldemort'tu ve Voldemort'la olan kapışmasıydı. Bitince bir manası kalmadı yani. Hani dertten derde koşmasını istemiyorum Harry Potter'ın açıkçası. Çocuklardan çocuklardan tutturmasınlar. Yani zaten o var. Cursed Child var zaten. Ee, Cursed Child hem kitap hem tiyatro. Harry Potter'dan uzaklaşmalılar. Bu şey denklemine düşüyor. Star Wars denklemine düşüyor abi. Evreni tanısınlar. Yani şu yüzden büyük bir problem. Harry Potter'da bağlı kaldığında herkes Harry Potter'ı görmek istiyor yine. Yani bu şey Skywalker şey gibi veya hani bu Star Wars'un e, son filmleri gibi. Yine aynı boka geri dönüyorsun.
Hani elinde sonunda yine Skywalker'a bağlamak zorunda kalıyorsun. Sıkıcı oluyor. Yapmasınlar. Evrende daha güzel anlatabilecekleri hikayeler var. Anlatsınlar. Fantastic Beasts gibi değil ama işte. Fantastic Beasts'te de sıkıntı vardı. Çünkü o da belli bir şeyin içinde kalmak. Grindelwald'un çünkü hikayesi yazılı üç aşağı beş yukarı kitapta. Hani daha farklı yapılsın. Star Wars Rogue One tarzım diyorum. Heh yani evet, eninde sonunda öyle aynen. Ya veya şeyi görelim. Hogwarts nasıl kuruldu onu görelim. Bu arada Fantastic Beasts'in Fantastic Beast ilk filmi kötü. Daha sonra bak, Fantastic Beasts'in şeyi yanlış. İsmi yanlış. Oradan sikildi o film. Fantastic Beast başladı abi. Kimse Fantastic Beasts'i siklemiyor. Kimse Pokemon yakalamasını istemiyor herifin. Orada bir yerden sonra zaten Gandalf filmi oldu. Gandalf ve seviştiği adam filmi oldu. O zaman ilgi çekmeye başladı. Çünkü milletin merak ettiği şey de oydu yani. Gandalf aynen. Tabii Gandalf. Gandhi bir de. Ya Dumbledore abi işte. Bir, bir iki şey otur bir Harry Potter konuşunca bir gitti beyin. Mesela bak şey okeyim. Voldemort filmine okeyim mesela. Ama Voldemort filminden şu manada okeyim. Voldemort'tan niye bu kadar korkuyorlar? Tek bir film veya iki filmlik. Hani Voldemort nasıl biçti insanları? Kötü filmi görsem mesela hani bu şey gibi. Joker filmi gibi ama Joker şey değil. Ee, bu yeni çıkan Joker filmi değil. Batman filmi manasında. Yani The Dark Knight gibi. Aynen. Dark Knight gibi mesela bir şey görmek isterim. Hani evet, Dumbledore belki ana karakter olur ama asıl ana karakter Voldemort'tur. Kötüdür. Çocukluğundan gelmeyelim. Birisinin çocukluğunu görmek çok sıkıcı oluyor. Montaj oluyor abi çünkü. Montajdan kastım şey. Çocukken iyiydim ama içimde hep kötü bir şeyler büyüyordu. Ondan sonra Yok abi, kötüsün işte, tamam, kötü olduğundan başlayalım. Direkt adam öldürmeye başlayalım. Çocukluğuna umurumda değil yani. Ya çocukluğunu zaten kitapta üç aşağı beş yukarı biliyoruz yani. Filmlerde ve kitaplarda gördük. Tabii Tom Riddle çocukken de kötü zaten. E, mesela ilk Avada Kedavra'sından başlayabilir aynen. Mesela Horcrux'ları yaratılışlarının bir hikayesi olabilir mesela. Elinde sonunda. Mesela o çok mantıklı. Hani gittikçe daha evil olma hikayesi gibi. Mesela o çok hoş olabilir evet. Yani onun gibi ben hani şeye bağlı kalsın istemiyorum açıkçası. Ee, veya daha geçmişe gidelim. Hogwarts nasıl kuruldu? Mesela Slytherin neden ayrıldı, neden ayrıldığını biliyoruz da hani nasıl o ayrılma noktasına, Chamber of Secrets'ın kurulma dönemine dönelim. O mesela güzel olur. Aynen. Kurucular nasıl bir araya geldi?
Ya olmadı evet ileriye gidelim biraz daha. Yani Harry Potter'dan uzaklaşalım istiyorum. Harry'den uzaklaşalım istiyorum. Çünkü yani Harry'nin geleceği de çekilmiyor ustam. Ya şimdi Harry evet güzel karakter ama baydı. Yani açıkçası tamam her şeyi sen yaptın ustam. Ayakkabı bağladı evet tamam en iyisi bu. yüz puan. Ya o noktada bir karakter elinde sonunda. Yani göreceğimizi gördük Harry'nin. Harry artık daha fazla bir şey olmasın. Yani çünkü şey oluyor. Evet evren hakkında daha güzel şey yapsın. Evreni açsın istiyorum açıkçası. Çünkü şey değil abi güzel. Bayağı güzel yani şey. Evren güzel bence. Harry çok sıkıcı tam admin boost. Aynen öyle oğlum. Harry tamamen full zaten şey armor ya. Şey arm, yani plot armor'u var. yedi yirmi dört plot armor var abi karakterde. Yani başka bir şey yok. Ya peki abi filmi tekrar izlerseniz zaten ben çok farklı bir gözle izledim filmi. Yine çok keyif alıyorum. Yani şimdi yalan yok. Ben Harry Potter'ı çok seviyorum abi. Harry Potter, yani Harry Potter'la büyüdüm. O yüzden Harry Potter şeylerinden çok keyif alıyorum. Ama yani çok awkward anlar var oğlum şeyde filmde. Mesela Hagrid Azkaban'dan geliyor. İşte herkes Hagrid'i geldiği alkışlıyor. Sonra Harry'nin yanında duruyor şey e, Hagrid. Harry'e sarılıyor. Bütün feast var. Herkes yemek yiyor. Sene sonu. Hiç kimse konuşmuyor. Onların sarılmasını bitmesini bekliyor böyle amele gibi. Orada üç yüz kişi var, böyle bekliyoruz Hagrid'in sarılmasını bit- bitirmeyi. Hiçbir şey yok yani. Tam bir awkward. Sonra oradan havadan bir tane yüz puan geliyor Harry Potter'a. Çok iyi sarıldı diye. Zaten şöyle Harry Potter kişi dense, evet karakter değil zaten. Herkes evreni seviyor. Ki evren çok güzel yani. Ben açıkçası yani evreni de çok seviyorum bence. Tabii canım Harry zaten okulun dışına çıktığı her sene sınavlar iptal oluyor. Müthiş bir gerçeklik ya. Yani adam okuldan dışarı adım atıyor, sınavlar iptal. Zort. Direkt zort. Uzaktan eğitim. <laughs> İptal ettik. O dönem mezun olan herkes çöp. Ama ben şeyi çok net hatırlıyorum abi. Ben diyorum ya, ben hani Harry Potter'ı ee, yani birinci kitaptan itibaren hep çıktığı zaman okudum. Tabii iki, üçüncü kitaba kadar Türkçe, üçüncü kitap dahil hep çevirilerini bekledim. Dördüncü kitaptan itibaren galiba İngilizce okumaya başladım. Çünkü çeviriler altı ay sonra çıkıyordu galiba. Dayanamıyordum. O yüzden İngilizce okumaya başladım kitapları. İlk İngilizce kitabım da Harry Potter'dır. Üçüncü kitap diye hatırlıyorum da yüzde yüz de emin değilim. Yani tamamen hani artık şey oldu. Dayanamıyorum.
Diye e, almıştım. Çok net hatırlıyorum. Ee, hatta dur, hangi kitap olduğunu söyleyeyim ya. Çünkü yazın çıktığını hatırlıyorum kitabı. Hani yazın okuduğumu hatırlıyorum. Ya üçüncü ya da beşinci kitabı İngilizce okudum ben. Ama hepsi yazın çıkmış ya. Hepsine de yaz çıkarmış. Ama yirmi bir Haziran'sa ben üçüncü kitabı İngilizce okumuşum. Bakayım ne zaman? doksan dokuz. Yok, üçüncü kitabı İngilizce okuyamam. Ben galiba dördüncü kitabı İngilizce okudum. Ya dört ya beş. üç değil. üç olmadığından yüzde yüz eminim. Ya dört ya beş. Azkaban Tutsağı değil. üçü, üçü okumadım. üçü Türkçe okudum. Yok yok. Ya dördü okudum. Goblet of Fire okudum ya da Order of the Phoenix'i okudum. beş Ateş, Ateş Kadehi değil. Ateş Kadehi dördüncü kitap. Order of the Phoenix beşinci kitap. Ki Order of the Phoenix en uzun kitap galiba. bin iki yüz sayfa mı? Yok, yedi yüz sayfaydı. Beşinci kitap niye en kısa Harry Potter filmi? Çünkü beşinci kitap da genellikle hisler üzerine anlatıyor. Bu arada Order of the Phoenix'in ismi bence çok yanlış. Yani Order of the Phoenix'in ismi tek yanlış olan Harry Potter kitabı olabilir. Diğerlerinin hepsi ismi bence çok güzel. Order of the Phoenix'in ismi bence kesinlikle yanlış. Neden? Abi şu yüzden bak, kitapların isimlerini bak açıyorum bir. Bunun hakkında çok yani çok netim. Yani öyle bir fikrim var benim. Şimdi bak. İsimler bence çok güzel. Mesela Philosopher's Stone. Hikayenin başında ne olduğunu öğreniyoruz. Ve ne işe yani daha sonra hikayenin başında böyle bir şey olduğunu ve böyle bir gizemi olduğunu biliyoruz. Kitabın sonunda bu gizem belli oluyor. Philosopher's Stone'un ne olduğunu öğreniyoruz. Chamber of Secrets bir bok olduğunu anlıyoruz. O kitabın başında bir gizem var. Giz- gizem kitabın sonunda ortaya çıkıyor ve bütün Chamber of Secrets olduğunu öğreniyoruz. Prisoner of Azkaban aynı şekilde kitabın başında bir gizlilik var. Bu gizlinin kitap sonunda Azkaban'dan kaçan Sirius Black olduğunu öğreniyoruz. Gizlilik var yine aynı şekilde. Goblet of Fire aynı şekilde hani bir hikaye var, bir gizlilik var. Ondan sonra Goblet of Fire hani bir sonuç. Hani eninde sonunda en son sonuç o oluyor. Order of the Phoenix hikayenin başında beş dakikada ne olduğunu söylüyorlar. Bütün kitap boyunca bir daha konuşulmuyor. Kimsenin sikinde değil bütün kitap boyunca. İlk beş dakikada geliyorlar Londra'da, biz burada toplanıyoruz, gizli işler yapıyoruz. Bütün kitap boyunca zor. Hiçbir şey yok. Aynen Voldemort geldi tek attı bize. Bu yani. Mesela Half-Blood Prince yine çok iyi bak. Kitabın başında bir gizlilik var. Kitapta Half-Blood Prince kim bilmem ne hissi var. Kitabın sonunda da Half-Blood Prince'in kim olduğunu öğreniyorsun. Deathly Hallows aynı şekilde kitabın başında Deathly Hallows bir grup ve bu üçlü ekip, bunun böyle simgelerini görüyorsun. Kitabın sonunda Deathly Hallows'un ne olduğunu öğreniyorsun. Hepsinin aynı, yani hepsinde aynı şey var. Dead, yani bütün kitapların isimlerinde Order of the Phoenix dışında kitabın başındaki gizemin sonda açıklanma şeyi var. Order of the Phoenix'te yok.
Ki bence bu ne olmalıydı biliyor musun? Ministry of Magic olmalıydı bu. Çünkü kitabın başında Ministry of Magic götlük yapıyor. Filmin sonunda Ministry of Magic'in niye götlük yaptığı açıklanıyor. Net. Bütün hikaye Ministry of, Ministry of Magic'le alakalı çünkü. Bütün beşinci kitabın hikayesi full Ministry of Magic abi. Başka hiçbir şey değil. Ministry of Magic'in Hogwarts'a kafasını atması ve Ministry of Magic'in Voldemort'u siklememesi. Bütün hikaye bu. Ama bir sır orada. İşte oğlum sır burada işte. Bunların hepsi zaten kitabın sonu. Bütün bütün kitap boyunca full bakanlık. Başka hiçbir şey değil beşinci kitap. Ama bak şimdi şey demişken, beşinci kitabı da konuşmuşken abi beşinci ve dördüncü kitap beni en tilt eden kitaplardan birisi. İyi yazıldığı için ama. Ya onun da sebebi şu abi. Yani Sirius çok güzel karakter ve kesinlikle konuşamıyorlar ya. Ortadan ikiye kırılıyorum. Yemin ediyorum patlayasım geliyor. Ya, yani böyle o kadar tiltim ki. Yani iki cümle edemiyorlar ya üç kitap boyunca. Yani maksimum cidden dört cümle yapıyorlar. altıncı kitapta daha da peak'e ulaşıyor. altıncı kitaptaydı galiba. Öldükten sonra bir tane ayna ki mesela o filmde yok direkt. Aynaya ulaşıyor Harry. Uzaktan birisine ulaşabildiğin, konuşabildiğin ve bu aynayla konuş beşte yok hayır beşte öyle değil, hayır o ayna olayın diyorum. Aynayla konuşmaya çalışıyor ve konuşamıyor, o daha da tilt ediyor. Arkadaşlar beşte öldüğünün farkındayım. Başka bir şey anlatıyorum. Ayna olayını anlatıyorum. Yani altı aynada. Yani okumamışsınız kitabı o zaman. Yani bu yorum yapacaklarınız. <laughs> Çünkü kitapta ya altıda ya yedide, altıda ya hatırlıyorum. Çünkü Hogwarts'ta gezerken o şeye bakıyordu. yedide Hogwarts diye bir gerçeklik yok. Ee, altıda evet bir tane ayna var. Bana buradan ulaşabilirsin diye ulaşmaya çalışıyor. Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor cevabını aldığı için full daha da tilt oluyorsun. Çünkü adam ölü. O yani çok çok şey. Yani inanılmaz tilt edici. Bütün kitaplarda en çok tilt edici şey Sirius'la beraber Harry'nin konuşamaması. Başka hiçbir şey tilt etmiyor o kadar. Yani iki kelam edemiyor, iki cümle söyleyemiyor. Böyle yumruğumu yiyesim geliyor. Bir de şey ne vardı? Ama mesela kitapla şey çok farklı. Bunu dün de konuştuk da. Kitapla bazı karakterler inanılmaz farklı. Bunların en büyük ikisi birisi Ginny, e, diğeri şey. Birisi Ginny, diğeri de Cho Chang. Ginny tamamen farklı. Ginny çünkü filmde şey böyle aç ağzını, aa ayakkabı bağın çözülmüş, ayakkabı bağını şey yapayım, öptüm. Tam ne alaka amına koyayım. Ne oluyor?
Hani <laughs> o da çok garip bir sahne, Allah kahretsin. Ginny fi- filmde yok. Öyle bir karakter yok. Ginny tamamen hani karton olmak için var. Ginny'nin karakter içi yok yani. Mesela Ginny kitapta çok daha farklı. Çok daha dominant bir karakter. Harry böyle bir şey yaptığında salak diyor resmen. Ama mesela şey Cho Chang tamam ama ya Cho Chang tam ne biliyor musunuz? Cho Chang'i şu yüzden yapmışlar. Cho Chang'i biz kitaptaki gibi yazsak herkes anasına küfreder demiş. Ve haklılar. Küfrederlerdi. Ya çünkü Cho Chang kitapta o kadar tilt olabileceğim bir karakter ki anlatamam size yani, kitabı ısırırsınız. Yani Cho Chang karakteri kitapta çok mant yani o kitapta ol, hani daha iyi filmden olmasının bir manası var karakterin ama karakteri cidden yani duvarı ısırırsınız Cho Chang yüzünden. Yani mesela Harry ile kavga ediyorlar çıkmaya başladıktan sonra. Cedric olsa böyle yapmazdı diyor. Sonra ağlıyor. Sonra Harry'i öpüyor ağlarken. Sonra diyor ki Cedric ben ölürken Cedric bir şey dedi mi benim hakkımda diyor. Tam böyle bir şey yani. Böyle ne oluyor nasıl diyorum. <laughs> Harry de mal olduğu için <laughs> hiçbir şey demiyor. Çok kitaptaki diyorum ya, kitaptaki Cho Chang tam bir vahşet yani. Tam bir toksik ilişki. P iki ama. Girlboss Gatekeep <laughs> Gaslight. Çok çok inanılmaz. Sen nasıl hatırlıyorsun kitabı? Aa ben yani bir kere okumadım o kitabı. Ve yani dediğim gibi benim çocukluğum abi o kitap. Yani ben o kitaplar çıkarken okudum. Yani çıktığı gün okudum ben o kitapları. Yani o, onun yani bir hem filmidir bilmem nedir. Ben direkt Harry Potter'la büyüdüm her şeyde. Hani bizim Star Wars'umuz Harry Potter. Direkt. Bizim dönemim. Hani doksan doksan beş arası doğanların hepsinin şeyi Star Wars gibi, hani popüler kültür ürünü Harry Potter direkt. O yüzden o kadar net hatırlıyorum. Ee, Lothar değil. Lothar şu yüzden değil abi. Lothar daha büyükler içindi bizim şey yaptığımızda. Biz Lothar'ı sonradan izleyip appreciate dedik. doksan, doksan iki, doksan beş dönemi olanlar. Çünkü Lothar'ın ilki çıktığında biz onu hani Lothar'ı şey yapacak kadar hani böyle evet abi Lothar olmuş bilmem ne diyecek kadar şey değildik. Yani mesela Lothar ilk filmi iki bin birde çıkmış. Yani dokuz yaşındasın. dokuz yaşında yani Yüzüklerin Efendisi'ni anlayabilecek kapasitesi değilsin yani. Ki hatırlıyorum Lothar'a annemler gitmişti, beni almamıştı. Ama yani be-, benim izleyeceğimi düşünmediğimden almamıştı bu arada. Hiç böyle kötü bilmem ne falan değildi yani. O hani böyle o, kanman falan değil. O ilgini çekeceğini düşünmediğimden almadı değildi.
Ondan sonra tabii de izleyip şey yapıyorsun da yani o ama o yüzden şey değil. O yüzden Harry Potter daha belirgin bir yer kaplıyor doksan doksan beş dönemi için. Ki bir de dokuz yaşında gitsen altyazıdan o okuyamazsın ki Harry Potter'ı. Ay, Harry Potter'ın Yüzüklerin Efendisi'ni. Yani yok, öyle bir şey yok. Tabii canım, aynen. Lon Bu arada İngiltere, Londra tamamen dev bir Harry Potter mağazası. Yani adamlar sanki sadece Harry Potter ürünü çıkarıyormuş gibi. O çok enteresan. Hani dev bir Harry Potter mağazası. Her yerde Harry Potter var. Her şey Harry Potter. Oradan bu arada. Harry Potter film çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Ya zaten şeyi ben devam ettireceklerini zannetmiyorum. Ee, neydi? Bu e, Fantastic Beast'i. O, o patladı. Fantastic Beast patladı direkt. Onu devam ettirme şeyden tamamen Fantastic şeyden bitti. Hani Johnny Depp'i kovdukları anda zaten hikaye yani zortladı orada. Öyle bir değişim. İnsanlar da ilgisini kaybetti abi diziye. Ay, filme. Ama Harry Potter bırakmaz hiçbir zaman Warner Bros. Yani kesinlikle bırakmaz. Ki zaten istedikleri parayı da yapmıyor Fantastik Canavarlar. Bizim orada gittim Orlando'ya. Cık, gitmedim. Ya o o kadar ilgimi çekmiyor açıkçası benim. Sıfırdan çekerler mi? Aynı hikayeyi mi? Çekmesinler be. Gerek var mı aynısını çekmeye? Gayet yani bilmiyorum, ben tekrar izledim işte. Hiçbir şey o kadar rahatsız etmedi. Bir yani bir rahatsız eden maksimum Quidditch C G I'ları. Yani onu da yemin ediyorum şeyle yapmışlar gibi hissediyorsun. Ee, Play-Doh'la yapmışlar gibi hissediyorsun da onun dışında hiç rahatsız eden bir şey yok yani. Büyüler falan bence çok şık gözüküyor. Evet, troll C G I'ler falan hala çok iyi gözüküyor. İlk filmdeki Quidditch çok kötü duruyor. Dediğim gibi. Ama o kadar yani. Quidditch filmlerde çok az. Ya Quidditch zaten gittikçe yok olan bir şey kitaplarda da. Quidditch dördüncüden sonra yok direkt. Şeyde de yok. Ki Quidditch de çok güzel ama kitapta anlatımı çok şey işte. Garip. Hemen abone olun.